Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi iki ile beraberiz ve Fenerbahçe kariyerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün kariyerimize geçmeden önce destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Kariyere uzun bir süredir girmediğimiz için ilk önce bir ne durumdayız, neler yapmışız onlara bakalım. Lig durumuna geliyorum. on bir hafta oynamışız. Mağlubiyetimiz yok ama beş tane beraberliğimiz var. Ligde de tek namağlup takımız ve ikinci sıradayız. yirmi üç puandayız. Beşiktaş on bir maç sonunda yirmi dört puanda zirvede. Gol krallığında Gervinho zirvede. Beşiktaş'tan Batshuayi var, Remy var. Halil Akpınar var, Trabzon'a gitmiş ve Ahmet Hasan var. Asistlerde Atiba Hutchinson var. Bizden kimse yok. En iyilerde Salay var bizden. Ee, ondan sonra başka da kimse yok. Marek Hamšík Trabzon'dan, Gervinho Trabzon'dan, Babacar Alanya'dan ve Diagne Galatasaray'dan var. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe'de bireysel olarak çok da ön plana çıkmamış oyuncular. Kıta kupalarında U E F A'da mıydık burada? U E F A ligindeyiz herhalde. Şöyle bakalım Fenerbahçe var mı? Var. U E F A'da da Celta Vigo'nun arkasından üç beraberlik bir galibiyetimiz var. altı puanla ee, dört maç sonunda ikinci sıradayız. Lider Celta Vigo. Biz namağlubuz. Celta'da namağlup. Ee, onların sekiz puanı var. Bizim altı puanımız var. Paços Ferreira üç puanda. Rubin Kazan iki puanda. Beraberliklere rağmen ikinci durumdayız ve üç puanda fark yapmışız. Çıkma yolunda gayet iyi gidiyoruz. Ben bir ilerleyelim bakalım. Sırada Altay maçı var. otuz birinde Altay maçına doğru gidelim. Yapacağımız bir değişiklik falan var mı? Yok. Dominguez'in yerine, hatta Dominguez defansif orta saha mıydı? Yok, çift yönlüymüş. Vlaris de çift yönlü. Dışarıda var mı? Yedek yok. Defansif orta saha için Gustavo ile devam. Ballo-Touré forvetimizde. Oynadığımız sistemi bile neredeyse zor hatırlayacağız. Hadi bakalım. Uzun bir süre aradan sonra Fenerbahçe kariyerimize de dönüş yapmış olduk. Luis Gustavo ile de üçüncü dakikada attığımız golle bir sıfır öndeyiz. Hadi bakalım. İlk yarım saatlik dilimde de başka gol yok. bir sıfır önde tamamlıyoruz. Pozisyon yok. Maçta sadece bizim üç tane şutumuz var. Rakibin şutu bile yok. İlk yarı bitmek üzereyken.
Şimdi Osayi bu tarafa gelsin. Burak Kapacak sola gelsin. Gustavo'nun yerine Dominguez, Crespo, Gassama'nın yerine İrfan Can Kahveci de Diamonde'nin yerine ve bu şekilde takım çok yoruldu. İnşallah olumsuz bir reaksiyon göstermez derken Burak Kapacak. Sonradan oyuna giren Burak Kapacak iki sıfıra getirdi ve bizi rahatlattı. Gol de yemeyeceğiz gibi duruyor herhalde bu maçta. Şom ağzımı açtım. Allah'tan <laughs> berabere bitirmedik. Vallahi şom ağzımızı açtık. Ligde galibiyetle başladık videomuza. Avrupa'da da lider Celta Vigo ile maçı gördüm sanki ama şöyle bir ana sayfaya gidersek oradan tekrar bakmış olacağız. Hemen şöyle hızlıca bir ilerleyelim bakalım. Beni bir salın. Lan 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 bildirimler oğlum, bir gidin lan. Kulüp değiştirmenize izin vereceğim oğlum. Hepinize izin vereceğim. Hiç merak etmeyin. Hepinizi göndereceğim. Hepiniz gideceksiniz oğlum. Bir saniye. Türkiye Kupası'nda İstanbulspor'la eşleşiyoruz arkadaşlar. Bu da belli oldu. İlerleme. Evet. Celta Vigo maçı iki hafta sonra Karagümrük Göztepe, ondan sonra Celta Vigo ile oynayacağız. on sekizi bugün yedisi. O gelsin baba. Beni bir salın. Din din din. Mergin Berisha öyle hayır gördüğümüz bir oyuncu da değil ama Karagümrük'e karşı Galatasaray Alanya deplasmanında, şey Antalya deplasmanında pardon. Rossi moralinin gelsin artık. Osayi Rossi niye moralleri bu kadar bozuk onu da anlamış değilim. Dominguez Gustavo'nun yerine direkt burada başta bence. Tamam, yapacak yok. Şu Diamonde'den umudum vardı kariyere devam ederken. Bakalım o da nasıl bir reaksiyon, nasıl bir gelişim gösterecek. Çok ucuza aldık ama e, ileride güzel paralar satabiliriz. Maça çok sert başladık. Kanatlarımızdan geldi goller. Osayi ve Rossi on bir dakikada iki sıfır. Ballo-Toure işin içine girdi. üç sıfır Karagümrük'e karşı öndeyiz. Gördüğünüz gibi üç bire getiriyoruz. Hemen şöyle bir değişiklik yapalım.
Saman'ın yerine şöyle değişiklikler. Valdeş sen de bu tarafa gel. üç bir iken sen de dinlen. Zalai, ee, Kim Min-jae ve Portekiz'den kiraladığımız genç oyuncu oynasın bu maçta. Tabii sürpriz olmazsa yediye döndük ama dört bire getirdik. Balotelli şov var. Gördüğünüz gibi beş bir yapıyoruz. Diamonde iki tane atıyor. altı iki Karagümrük'ü de yeniyoruz. Sistem oturdukça takım herhalde hareketlenmeye başladı. Öyle görünüyor. Çünkü başta çok sert girmiştik lige. Sonradan düştük ve tekrar yükselişe geçtik. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Menajerlik seviyesini de atladık. yirmiye çıkardık. Hoca olarak da kendimizi biraz daha geliştirelim. Şöyle yetmişin altında kalmasın. Çok iyi bir hoca haline gelelim. Hücum antrenmanı çok iyi olsun. Menajer olarak da harika bir hal almaya başladık. Kendimizi de geliştiriyoruz. yirmi birde mi? Evet, yirmi birde de tamamen menajer olarak gelişmiş olacağız arkadaşlar. Bunlar da önemli etken. Mesut sen de satacağım kardeş. Sen de gideceksin kardeş. Şimdi antrenman varsa da yapmayacağız çünkü diğer maça haftaya saklayacağız ki diğer maç için hazır olalım. Şimdi Mesut Özil için Feyenoord'un teklifi var. Kabul et gitsin baba. Maalesef Mesut aramızdan ayrılmak durumunda. Hadi bakalım. Antrenman var. Yapmayacağız. Bizim Göztepe'yi konuk ettiğimiz haftada Beşiktaş Başakşehir deplasmanında çok güzel. Olası bir Beşiktaş'ın puan kaybında ve bizim galibiyetimizde liderliği kapıyoruz. Hayırlı olsun bize diyeceğiz. Şöyle bir bakalım. Dişimize göre duruyor rakip ama inşallah başarırız, inşallah beceririz.
Şimdi hadi lan. Gol niye bu kadar gecikti bu maçta? Biraz erken bir ilk yarıda bir tane sallamamız lazımdı en azından. Vallahi ilk yarıda gol bulamadık. Bu da hiç hayra alamet olmayacak gibi. Dominguez, Gustavo gelsin. Kassama ile yer değiştir. Dominguez yorgun, ikisi de oynayamıyor ama Dominguez'i şöyle yapalım. Kassama'nın yerine solda oynasın. Pozisyonlar bulduk ama gol bulamadık. Bu da kötü oldu. Hadi la. Liderlik aşkına Beşiktaş zor bir deplasmanda. Gözünüzü seveyim, liderlik için oynuyorsunuz be. Hadi la. Samuel Osayi. Samuel Osayi atıyor. Hele şükür be. Hele şükür be. Valla Samuel Osayi attı. Takım rahatladı. Güzel oldu bu. Bak bu sevindirici bir şey oldu. Şimdi Celta Vigo deplasmanına gideceğiz. Buradan da çıkaracağımız bir galibiyet bizim için çok çok değerli olacak. Adaletin bu mu dünya? Ne yal verdin ne mal dünya. Bu arada lige bakmadık ya. Biz ligde liderliği kaptık mı acaba? Lig liderliğine bir bakalım. Kapmış mıyız? Bu maçta olduğumuz için ligi göstermiyor. Hop bismillah. İki haftada da galip geldik. Yok. Beşiktaş da kazanmaya devam ediyor. Biz de kazanıyoruz. O zaman devam ki artık Beşiktaş'ı daha sonra yakalayacağız. Şimdi Luis Gustavo'nun bir kondisyonunu fullleyelim. Bu maçta ihtiyacımız olacak çünkü Apollon'a. Hadi bakalım, Samuel Osei'nin morali de geldi. Rossi bir türlü kendine gelemedi. Haydi bismillah. Rakip biraz e, üçlü forvet oynuyor. Üçlü savunma, üçlü forvet. Ya biz patlayacağız ya onlar patlayacak. Ee, İnşallah patlatan taraf biz oluruz. Kazanan taraf biz oluruz. <coughs> Haydi Fenerbahçe, tükürük boğazımda kaldı lan golü yiyince.
Arnaiz'in golünü attılar ama Osayi, Osayi Rossi üç bire getirdik bir anda. Geriden geldik ama mükemmel bir tepkime verdik. Osayi orada kalsın ya da Burak kapacak bu tarafa gelsin. Kassa ama Dominguez girsin oyuna. Haydi bismillah. Haydi çocuklar. üç birlik üstünlüğümüz var. Deplasmanda bir sıfırda geriden geldik ve ilk yarıda maçı döndürdük. Şimdi skoru koruma vakti. Pozisyonlar pek de yok gibi. İki tarafta da yoklamalar var ama sonuçsuz ve maçı üç bir kazanıyoruz. Lideri yakalıyoruz arkadaşlar. Liderle puanımızı eşitledik. Maçın yıldızı da Disasi olmuş. Samuel Osayi güzel bir çıkış yakaladı. Son haftaların formda ismi Samuel Osayi. Ve e, bakalım nasıl bir hareketlilik var. Liderliği aldık mı? Celta Vigo'dan aldık. Artı üç averajımız var. Celta Vigo'nun bir averajı var gördüğünüz gibi. Ve biz zaten dokuz puandayız pardon. Bir puanla da önlerindeyiz. Gayet güzel bence. Ee, yani güzel kadro kurdum aslında. İyi kaliteli kadro. Öyle e, belki de kariyerlerimdeki başlangıç için en yüksek kadro. Yani Fenerbahçe seviyesinde Süper Lig, Galatasaray, Beşiktaş falan yaptığım zaman belki de overall olarak kağıt üstünde şu ana kadar yaptığım en iyi kadro diyebilirim. Buna rağmen zor günler geçirebiliyoruz. Şimdi e, Sivas deplasmanına gideceğiz. Pacos ayın ikisinde. Şu antrenmanı yapalım. Şurada teknik yapalım. Orta sahada biraz çalışsın değil mi? Onlar da boş yatmasınlar. Ee, Sivas'a gideceğiz. Biz Beşiktaş'ın maçı var mı? Yok. Diamonde, Diamonde, Ezebele benda, Diamonde. Hadi gidelim. Osayi Samuel'in morali, Rossi goller de atıyor, oynuyor ama bir türlü morallenmedi arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. Hadi bakalım. Fenerbahçe golle başlıyor. Samuel Osayi. bir sıfır öndeyiz. Samuel Osayi'nin golüyle Şöyle bir ikili de rahatlayak ya. bir sıfır tehlikeli skor. İkinci golü de istiyorum sizden. Burak Kapacak gelsin. Dominguez buraya gelsin. İrfan Can Kahveci orta sahaya gelsin bakalım. on iki şuta iki şut ama sadece bir sıfır işte tehlikeli bir skor. on sekiz şuta çıktık. seksen dakikada on dokuz şut. Arkadaşlar yazık be. Şu maçta puan kaybederse kahrolurum. Neyse ki korktum olmadı. Sam <coughs> Samuel Osayi ile kazanıyoruz maçı. bir sıfır kazandık. bir sıfır olsun bizim olsun. Attila Szalai ile maçın adamı seçilmiş. Bir bakalım Beşiktaş maçı ne zaman Beşiktaş'ın puan kaybını görecek miyiz? Galatasaray Alanya'dan iki yemiş. Galatasaray Rize Beşiktaş dörtledi. Rize'yi dört bir yendi. Vay be. Vay be, Rize'yi dört bir yendi. Enteresan bir şekilde. Bizim maç günümüzde Beşiktaş'ın maçı var mı acaba? yirmi yedi Kasım'dayız. yirmi yedi Kasım'da Beşiktaş Adana Demirspor'u konuk ediyor. Kendi evinde oynayacak. Bizim kazanmamız durumunda ki içeride oynuyoruz yine, Antalya'yı konuk ediyoruz. Eğer kazanırsak çok güzel olacak bizim için. Belki de bir Beşiktaş Adana'ya takılırsa ki umudumuz Balotelli, liderliği bu hafta alabiliriz. Artık liderliği bir alayım. Ondan sonra devamını getiririm de. Bir türlü liderliğe sıçrayamadık. Yarım saatte altı tane şut çektik. beşi kaleyi bulmuş, gol yok. Demek ki kalecileri devleşti kalede. İlk yarıda onların tek bir şutu var. O da kaleyi tutan bir şut oldu. Dominguez buraya gelsin. Haydi bismillah. İkinci yarı gol olsun be bir tane. Yani golü çok geç atıyoruz ya da erken atıyoruz. Üstüne ikinci gelmeyince maçın sonuna kadar sıkıntılar yaşıyoruz. Bilal Toure, El Bilal Toure, Samuel Osayi. Ne yaptın? Salay. Salay atıldı ama iki sıfır şey e, kazandık. iki sıfır Antalya'yı yeniyoruz. Hadi bir Adana yenmiş olsun be. Bir güzellik yapsana. Bize Beşiktaş'ı yensene.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok ya, Beşiktaş üç tane atmış arkadaşlar. Paços Ferreira maçımız var. Paços Ferreira'ya karşı. Bakalım e, bu maçımız nasıl geçecek? Avrupa'da da gruptan çıkmayı garantiledik diye hatırlıyorum. Dur. Kulüp değiştirmeye izin vereceğim oğlum, bir dur ya. Bir bakayım şu maç ne kadar heyecanlı bir maç olacak. Onu merak ediyorum. Bir güzellik yapsana. Beşiktaş Dinamo Kiev ve Avrupa'da da dört atmış ha. Ligde Avrupa'da ikisinde birden gidiyor Beşiktaş. Dur bir saniye. Zalai cezalı duruma düşmüş. Abi kıta kupaları bir diyelim mi? Şuradan da Europa Ligi dedik. Çıkmayı garantilemiş miyiz? Paços Ferreira eksi bir averajda. iki sıfır atarsa biz iki sıfır yenilirsek ikimize birer averaj oluyoruz. Ee, yani iki farkla beni yenmediği sürece ben çıkmayı garantilemişim. Paços Ferreira kendi evinde iki farkla bizi yenmediği sürece ki e, iki tane fark olmazsa sıkıntı yok. O zaman bu heyecanlı maçı sonraki videoya bırakalım. Sonraki videoya da heyecanla başlayalım bence arkadaşlar. Güzel olur. Ee, bugün burada bırakalım. Sonraki maçımızı daha heyecanlı bir şekilde oynayalım. Fenerbahçe tam da güzel bir form yakalamışken. Bugünkü kariyerimiz de böyleydi arkadaşlar. Kariyer videolarımız, taktik videolarımız vesaire gelmeye devam edecek. Sizler de bu videolardan faydalanmak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.